Merhaba arkadaşlar. Ömer bugün markete geliyor. Ömer gelebilirsin. Sepetini al oradan.
Hı.
Bir tanesini. Abisi marketçi olmuş ve bir sürü yiyecekleri satışa çıkarmış. Ömer de parasıyla şimdi onu alacak.
Ne alacaksın?
Hı. Siz. Bunlardan.
Tamam. Başka bir şey alacak mısın?
Evet, Ömer sepetini koyuyor arkadaşlar.
Paran var mı başka? Bir tane para verdi.
Hı.
Ömer cebinden paralarını çıkarıyor.
Hı. Şunlardan.
Bir tane daha bir şey yap. Aa, bu geliyor.
Hı. Bunu.
Başka paran var mı?
Evet arkadaşlar, Ömer bir jelibon, bir eti puf ve bir çikolata almış.
Yer.
Ömer. Başka paran var mı? Bir sürü ver sana bir sürü vereyim.
Yer. Hı.
Oha bu geliyor.
Ömer galiba bir sürü yiyecek alacak. Ömer şimdilik tamam değil mi?
Ama daha param ya bir sürü.
Sen bütün paranı harcayacak mısın?
Ne?
Hı. Bunu.
Tamam, başka paran var mı?
Evet.
Ömer sen çikolata mı yedin? Senin ağzın çikolata olmuş. Gel buraya sileyim gel.
Hı.
Başka param var mı?
Bunu.
Senin ağzın mı kirlenmiş? Ay, Ömer'in ağzı kirlenmiş, çikolata yemiş çünkü.
Hı. Şunu.
Hih, arkadaşlar Ömer bakkalı bitirecek.
Evet.
Ve bakkalda da bir şey kalmayacak mı?
Başka param var mı?
Büyük para ver, büyük şeyler al. Yani bir sürü şeyler al.
Ha, bir, iki, üç tane geliyor.
Oo, Ömer sepetini dolduruyor arkadaşlar.
Başka para var mı?
Yer.
Yok mu? Varmış.
Bir tane.
Param az kaldı çoğaldı arkadaşlar.
Bitirdim paketi. Bitirdim.
Arkadaşlar sepetini doldurmuş. Ömer bize sepetini gösterir misin?
Bak bitirdim.
Arkadaşlar Ömer bakkalcıyı bitirmiş. Bütün paralarını harcamış. Ömer sepetini bize gösterir misin?
Evet.
Ne kadar çok şey almışsın. Bakkalı bitirmişsin resmen. Ömer.
Hayır, ona bir şey söyleyeyim bekle. Bunu.
Düşüyordu az kaldı. Evet, bu kek. Ne kadar güzel şeyler aldın sen.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer.
Bye bye.
Bay bay. Ömer bay bay.
Bye bye.